Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie tarifi vereceğim. Gerekli malzemelerimiz, e, sosu için ilk önce sosunu yapmamız lazım ki e, keki fırından çıkarıp e, sıcak kekin üzerine sosumuz soğuk olması gerekiyor. Şimdi e, gerekli malzemelerimizi tezgahımızın üzerinize, üzerine aldık ve üç su bardağı tenceremizin içine e, sütümüzü koyduk. Yarım su bardağı sıvı yağımızı içine döküyoruz. Yarım su bardağı şekerimizi içine döküyoruz ve ocağımızın üzerine alıyoruz. Tenceremizi ocağın üzerine aldık. dört silme yemek kaşığı kakaomuzu içine döküyoruz. Çırpıcımızla karıştırıyoruz. Sosumuz kaynamada ve e, çikolatalarımızı, yüz gram çikolatamızı içine döküyoruz. Karıştırıyoruz. Çikolatalarımız da erimiş olduğuna göre ocağımızın altını kapıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Kekimizin malzemeleri tezgahımızın üzerine hazırladık. Zamanınızdan çalmayalım diye. E, gerekli malzemeler tezgahımızın üzerinde. dört yumurtamızı uygun kabımızın içine kırdık ve şekerle bir su bardağı şekerimizi içine dökerek beyazlaşana kadar e, çırpıyoruz. Çırpıcımızla çırpıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi çırptık. Bir su bardağı da sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir su bardağı sütümüzü döküyoruz. Biraz daha çırpıyoruz. Ve dört yemek kaşığı e, kakaomuzu içine döküyoruz. Silme dört yemek kaşığı. Ve bunu da azıcık düşük devirde karıştırıyoruz. iki su bardağı unumuzu da ilave ediyoruz. iki paket kabartma tozumuzu içine döküyoruz. iki paket vanilyamızı döküyoruz ve karıştırıyoruz. Tepsimizin görüntüsü bu. Tepsimizi margarinle e, zeminini yağladım. Hazırladığımız kek harcımızı eşit bir miktarda döküyoruz.
Tepsimize döküp e, iki ucundan tutup biraz yere vurduralım ki hava kabarcıkları çıksın. iki yüz derece ayarladığımız, önceden ısıttığımız fırına atıyoruz. Sonra derecesini düşüreceğim. E, yüz seksene falan düşüreceğim. Kontrolü, e, kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekimizi fırından çıkardık ve eşit parçalara böleceğiz. Ee, ilk önce ortadan keselim ki eşitleyelim. Eşit parçalara bölmüş olduğumuz kekimizin içine, sıcak kekimizin içine soğuk sosumuzu döküyoruz. Evet, brownie'miz hazır. Süsledim. Çeşitli pasta süslerim vardı. Onlarla süsledim. Görsel çok güzel oldu. Lezzet desen bir o kadar güzel. Denemenizi gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum yazmanızı, like atmanızı, bunlar ücretli değil. Lütfen rica ediyorum sizden. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.